İlk temeli 800 yıl önce atılmış.
Önce atılmış zaten diyorsun, değil mi?
Tabii. 16 tane ağaç atmışım böyle. Gideceği para 50 bin liradır.
Detaycı olsa bile. Şimdi bulunduğum yerle ilgili iki tane videoyla karşınızda olacağım. Şu an içinde bulunduğunuz videoda bir Kazım Ustamız var. Kazım Usta bu dağlarda yaşıyor. İçinde bulunduğu, yaşadığı ev 800 yıllık bir ev. İkinci videoda tam felsefesini, burada onun isminin duyulmasına sebep olan konu neyse onunla ilgili yapacağımız videoyla karşınızda olacağım. Basit bir şekilde hayatımızı basit düzenleyerek size videolarımda hep bunları vermeye çalışıyorum. İmkanlar olduktan sonra zaten her şey kolay. İmkansızlıklarla, elimizdeki imkanlarla neler yapabiliyoruz? Kazım Usta bize bu durumla ilgili neler anlatacak? Onu göstereceğimiz bir video olacak. İnanın her videoda alacağınız en ufak bir şey size yol aldıracak. Çünkü bizim kitlemiz bu yol aldırma durumuyla oluşmuş bir kitle. Şu kamerayı şöyle çevirdik. Kazım Usta orada oturuyor. Kazım Usta'yla sizi tanıştıracağım. Ama ikinci videoda kaçırmayın derim. Bu evin derinliklerine iniyoruz. Evet Kazım Usta. Kısa kendinden bahseder misin?
Tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk. Gel sarılalım seninle bir daha. Evet.
Teşekkür ederim. Buraya kadar zahmet edip buyurdunuz. Benim adım Kazım. 53 yaşındayım. Tek başıma burayı yaptım. Kuruş para harcamadım. Sadece çivilere para vermişim. Çünkü çivi çok önemli. 16 tane ağaç var. Yan yana koydum. Tahta yok. Aralarında toprak dökülmemesi için kontrplak dedim yapayım. Ona da gücüm yetmedi. Şu kartonları getirdim. Selefonlu kartonlardı. Tavanı kapattım.
İkinci videoda yaşam hikayesini dinleyeceksiniz. Çok dinleneceksiniz aynı zamanda. Şimdi bu ev önemli konu olduğu için bizim izleyicilerimiz de buna çok önem verdiği için Kazım abi burada neler yapmış onu anlatacak.
Eyvallah.
800 yıllık bir tarihin içinde miyiz?
Evet. Tekrar canlanmasına şahit oluyoruz aynı zamanda.
Evet.
Şimdi bunun tekniği tamamen doğadaki malzemeden faydalanarak buranın restorasyonunu yaptım.
Hı hı.
Birincisi toprak önemlidir ki o da hemen evin yanındaydı. Benim büyük avantajım zaten o toprağın kilin olmasıydı. Kili aynı zamanda da götürüp analiz ettirdim. Çünkü asbeste de çıkıyor.
Analiz ettim. Asbestli çıkmadı. Temiz toprak çıktı. Bu tür topraklar asbestli oluyor. Yani bir yere bir yatırım yapacaklarsa o toprağın analizi yapılması lazım. Çünkü toprak asbestli olursa bu insan sağlığına zararlıdır.
YouTube'da Türkiye'nin asbest haritasıyla ilgili videolar var. Bakın derim onlar.
Evet, oraya kontrol etsinler.
Evet.
Şimdi birincisi o toprağa önem verdik. İkincisi saman.
Evet.
Samanı toprakla karıyoruz halk deyimiyle. Çamur haline geliyor. Bir gün bekletiyorsun. Çatlamasın. O içindeki fazlalık suyu atıyor. Atınca burası zaten yani 1 metrelik kalıntıları kalmıştı. Azimle, sabırla her gün gelip bir şeyler üstüne koyarak burayı bitirdim ama hiç kuruş para harcamadan sadece çivilere para verdim.
Şimdi bazı şeyler yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Evet. İkinci videoda değineceğiz ama iyi anlayabilmeniz açısından söylüyorum.
Ben Kazım, ağaç kuaförüyüm.
Kazım abinin çok değerli bir özelliği var. Kazım abi kendine ağaç kuaförü diyor. Bulduğu çalıları güzel bir şekilde iyi bir ağaca çeviriyor ve ikinci videoda daha çok net göreceksiniz. Her tarafı böyle yeşillendirmeye başlamış. Buralar ormana dönmeye başlamış arkadaşlar. O özelliğinden dolayı Kazım abiye burada müsaade ediyorlar. Böyle diyebilir miyiz? Yani herkes <laughs> böyle gidip bu şekilde bu yerlerde oturamıyor.
Evet, evet, evet.
Onu belirtelim.
Evet.
Şimdi evin verandasındayız.
Evet, şu anda burası aynı zamanda da bir dağ köyünün yeridir. Yani burası aynı zamanda bir dağ köyüymüş eskide. En son bir kişi kalıyor. O bir kişi de 2002 yılında vefat edince burası hazineye geçiyor. Ha diyeceksin ya hazine yerinde yer yapmak, ben hazine yerinde yer yapmadım. Burada tarihi bir ağılı ayağa kaldırdım bir amaç uğruna. Taşların büyüklüğü küçüklüğü önemli değil.
Evet.
Taşların birbirine bağlantıları önemlidir. Şimdi diyelim ki bir taşı koydun. Sırayla gittin. Aynen pirket gibi, tuğla gibi o diğer taşları da üzerine böyle kesik kesik atacaksın ki birbirlerine bağlantılı olsun.
En çok dikkat ettiğin şey neydi? Püf noktaları mı dersin? Ona dikkat ettiğim 5 tane, 3 tane şey mi dersin?
Şimdi şöyle bir yaşam alanını yaparken burası yaşam alanıdır.
Nedir?
Birinci dikkat ettiğim şey ev bittikten sonra gönül rahatlığıyla içinde yatacaksın ki yani akrep derdin olmayacak, yılan derdin olmayacak, haşere derdin olmayacak. Ben buna dikkat ettim.
Sen ilk burayı gördüğünde bunun temeli, yüksekliği tam burada mıydı abi?
Yükseklik şu.
Şuradaydı, şu taşlar var.
Orasıydı. Temelle ilgili, güçlendirmeyle ilgili ne yaptın? En önem verdiğin yer orası mıydı?
Hiçbir şey yapmadım çünkü o sağlamdı. Yani ilk temeli 800 yıl önce atılmış.
Önce atılmış zaten diyorsun değil mi?
Tabii o atılmış. Şurası kısmi olarak yıkılmıştı.
Hı.
Orayı aslına sadık kalarak zaten seni yönlendiriyor duvar. Ama diyelim ki şimdi yok yani sıfırdan yapacaksın. Sıfırdan yaparsanız zaten yine sen ip çekiyorsun, taşları diziyorsun. Çamurlu saman kullandığın zaman hiçbir sıkıntı olmuyor.
Abi şimdi herkesin irili ufaklı, küçüklü büyüklü kendi köylerinde yerleri var.
Evet.
Yozgat'ımız, Sivas'ımız, Konya'mız, Antalya'mız, Muğla'mız, Hatay'ımız, Adıyaman'ımız her yerde. Herkes köyüne dönüp bak milleti köyüne döndüreceksin ha.
Evet. Bu evlerin beton evlerden avantajı, bu evler beton evler gibi soğuk olmaz. Bu evler beton evler gibi sağlıksız olmaz. Böyle bir evde şimdi ben iddia ediyorum. Bir kanser hastası gelsin bu evde 3 ay otursun, kanseri yenmese ben adam değilim. Bak çok iddialı bir şey söylüyorum.
Estağfurullah. Ya bir şeye ikna etmeye falan çalışmıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Dün gece burada yattık.
Tabii tabii.
Çok yorgunduk. Dün yol geldik. Gece 11.30-12 civarı yattık. Yorgunluğumuzun üzerine sabah 6'ydı ben saate baktığımda, kalktığımda, uyandığımda ve vücut saatimdi o benim yani. Bilmiyorum yani.
Yani vücut kendini onarıyor.
Ha, bilmiyorum yani.
Çünkü bak şöyle yani biz hani öyle inanıyoruz. Bunu tıpçılar da bunu inkar etmiyor. İnsanoğlu topraktan yaratılmış. Biz şimdi ham maddemiz toprak olduğu için, topraklı evlerde uyuduğumuz için o topraklı evlerde vücut belirli bir saat içerisinde kendini onarıyor. Yani ihtiyaç duyduğun bütün organizmaları hepsi yerine geliyor. Yani uykunu da alıyorsun, bedendeki yorgunluğun da gidiyor.
İyi güzel yapıyorsun da imkansızlıklarla 5 kuruş para harcamadan yapıyorsun. Aşağı ile buranın arasında 500 metre var arkadaşlar. Konya Ovası 1016-1015 falan civarında rakımı.
Evet.
Burası 1510. 500 metre yer var. Araç yok, bir şey yok.
Evet.
ATV lazım aslında bu adama da inşallah bakalım. Yani nasıl getirdi? Önemli olan da o.
Her şeyi sırtımda taşıdım.
Sırtında taşıdın, getirdin.
Her şeyi sırtımda taşıdım.
Her şey bir emekten geçiyor.
Ve dik yokuş. Oradan buraya kıştan taşıdığım olurdu, karda taşıdığım olurdu. Her şeyi sırtımda taşıdım, buraya getirdim, burayı bitirdim.
Sana ATV lazım bir tane. Şöyle arkasında römork. Yenge geliyor mu buraya? Çıkabiliyor mu?
Maalesef benim dışımda ziyaretçilerim de geliyor, yolun yarısında geri dönüp evlerine gidiyor.
Geri dönüyor. <laughs> Biz geldik. Neyse dur bakalım.
Bak şu taşın üzeri bana aittir. Taştan aşağı tarihidir.
Şurası mı?
Evet, o tarihi.
O taşın buraya koyulma tarihi en az 500 yıldır. En az.
Osmanlılar, Selçuklular, Germiyanoğulları, Romalılar, Bizanslılar geriye doğru böyle.
Daha gidiyor.
Daha böyle 7.
Hititler, Antik Yunan.
yüzyıla kadar buralarda bir yaşamın olduğunu biliyoruz kaynaklardan.
Evet. Evet.
Evet, şimdi terasa çıktık abi. İkinci videoyu kaçırmayın arkadaşlar. Gerçekten yani hayatla ilgili alacağınız güzel derslerden bir tanesi olacak.
Şimdi damın üstüyle ilgili size bilgi vereyim. Bu sene Mayıs ayında bir günde metrekareye 80 kilogram yağış aldı. Zerre kadar etkilenmedi.
Çökme, zayıflama, aşağı su sarkma, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey olmadı. Kesinlikle bir gram damlama olmadı çünkü o yağmurun yağış anını canlı yayınla izleyicilerimle buluşturuyordum ki gönülleri rahat olsun.
Bu arada YouTube kanalı var arkadaşlar. Ormancı Baba diye şu an altta geçiyor. Kendi YouTube kanalı var. Çok doğal bir şekilde. Akşam oturuyor. Canlı yayınlar falan yapıyor. Kendine has böyle kitlesi var. Güzel bir kitlesi. Bir tane video yaptıktan sonra 10 dakika sonra 3000 kilometre ileriden haberleşebiliyorsun yani.
<laughs> Evet.
Birine ulaşabiliyorsun.
Evet.
Ormancı Baba takip edin. Yani çok böyle söylemem takip eder misiniz falan diye.
Şu anda benden ilham alarak 8 kişi böyle ev yaptılar.
Takip edin Kazım abi.
Hepsi bana teşekkür ediyorlar.
Kayıtları sende onların. Hepsi sana haber verdi.
Tabii tabii tabii.
Peki abi şimdi videonun daha anlaşılabilir olması için sıfırdan böyle bir yer yapmaya çalışan birileri var.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Ne kadar sence para harcar böyle bir yapıyı? Atıyorum işte 50 metrekare bir yer yapacak.
Şimdi kendisi taş, kendisi duvar örmesini bilmiyorsa bir usta tutar.
Sadece bunlardan.
Burası gibi, burası 35 metrekaredir.
Tamam.
Balkonla birlikte 50 metrekaredir.
Evet.
Böyle bir yaparsa, usta tutsa, işte biraz daha o biraz detaycı olsa gideceği para 50 bin liradır.
Detaycı olsa bile.
Evet, 50 bin lira.
50 bin lira birilerinin maaşı şu anda yani. Değil mi baktığınızda?
Ya usta tutacak, duvarı bitirecek, gerisini kendisi yapacak zaten.
Sıvamayla top.
Yani gidip kavak ağacını kesecek, getirip suyacak. Ondan sonra 50 santim arayla döşeyecek. Üzerine de tahtalarla kapatacak. Onun üzerine sera naylonu, sera naylonun üzerinde membran, membranın üzerine çamurla kapatacak.
Burasını bahçe olarak kullanmış. Soğanı var, patates falan ekmiş burada.
Evet.
Yine karalahana var.
Kara lahana var. Sarımsak var, yuka kılıcı var. Bu yuka kılıcı büyüdüğü zaman bu çevredeki şeye nem verir.
Nem verecek. Evet.
Çelikleme usulüyle iğdeler yetiştirdim orada.
Şurası gelen misafirler için orada bir tuvalet.
Orası bayan misafirler için tuvalettir. Erkekler için değil, bayanlar için orası. Hemen yanı da benim hobi atölyemin çalışması şu anda daha bitmedi. Oraya hobi atölyesi yapacağım.
Süper. İçeri de merak ediyor insanlar şu an hissediyorum.
Evet. Oranın da bir yapım amacı vardır.
Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Balkonda kuşlar yuva yaptı. Kuşlar ve yavrular rahatsızlanmasın diye ben orayı yaptım.
Senin kalbinden böyle parça parça bölüp dağıtsak mı ki bir yerlere?
Bak git soba borunun üzerine git, yavruları bak, görebiliyorsan onu da çek.
Hiç ilgilenmiyor bak. Tamam.
Yavrular orada.
Tamam. Kazım abi.
Yani insanda şimdi şöyle diyeyim sevgili Murat.
Buyurun.
Biz vicdanımızı, merhametimizi biz kaybedersek bütün değerlerimizden oluruz. Vicdan ve merhamet sonsuzluğa bir ışıktır. Buna sahip çıkalım. Yani merhamet ve vicdan çok önemlidir. Yavrular tam bak burada yavrular vardı.
Bak burada yavrular vardı.
Evet, evet. Gözüküyor.
Bak görüyorsun.
Ha, yapmışlar. Çok güzel. Ha.
Bu yavrular burada büyüdü. Gittiler. Gittikten sonra tekrar sobamı yaktım. Ben o yüzden burada ateş yakmadım. Bak orada şömine var. Şömineden de ateş yakmadım. Çünkü burası ısınacak. Isındığı zaman yavrular zarar görecek.
Evet.
Gittim orayı yaptım.
Aa, aklıma şey geldi. Dün akşam arabadan bir şey almak için aşağı inip sürekli yukarı çıkıyorum. Orada bir şey yok. Şurası esiyor. Buraya geldik, burada oturduk, akşam çay içtik. Burada da bir şey yok mesela. Böyle enteresan bir durum var.
Burası rüzgarın geçiş yoludur. Evin tam önü.
Buyurun efendim.
Bak şimdi burayla kireçle ilgili size bir detay vereyim.
Evet. İşte bunları istiyorum.
Bunu evet, kesinlikle bunları dikkate alın.
Püf nokta. Evet.
Ben hemen getireyim. Çok özür dilerim.
Nedir abi o?
Şu gördüğünüz kızartmalarda kullandığımız yağ, işlevini yitirmiş yağdır.
Yemek tarifi mi vereceksin abi?
Bak. Şunu bir su bardağını 20'lik kovanın içine döküyorum. Ondan sonra bir su bardağı da tuz, yemek tozu. Ondan sonra kirecini katıyorum. Kattıktan sonra ne oluyor? Kireci yaptım ya. Al canlı şahidi.
He, onun içindeki yağ o silikonlu boya gibi mi oluyor abi?
Bak gel. Bak şimdi.
Evet. Yani ha.
Su tutmuyor. Su aşağı iniyor.
Silikonlu boya gibi oluyor.
Ne?
O yağ onu tutup bağlayıcı görevi görüyor değil mi?
Aynen yağlı boya gibi oluyor.
Tamam. Bak, silikonlu boya gibi.
Bir de altı toprak sıvadır ya.
Hı hı.
Oraya siniyor. Kireç kalkmaz. Tertemiz bir şekilde sıvanı yaptıktan sonra tuz, yanık yağ, o yanık yağı çöpe atıyoruz. Kireçle harmanlandırıyoruz. Uyguluyoruz. Tertemiz olup gidiyor.
Bir koku ben akşam duymadım ama herhangi bir koku olmaz zaten. O bir başkalaşıma uğruyor zaten.
Yok.
Evin içinde bir koku olmaz.
Kirecin kendine has bir kokusu var. O biraz daha böyle tatlılaşıyor.
<laughs> Ya, evet, yanmış ya.
Daha tatlılaşıyor. Bir de ben sürekli lavanta bulunduruyorum. Çünkü araştırdım yani. Bak <laughs> kuşu gördün.
Gitti. Ha, evet, buradaymış.
Evet. Baba kuştu bu arada. Anne değildi. Şu anda hepsi gittiler de daha yuvalarıdır ya, sürekli geliyorlar. Sabahları yakıyorum. Diğer zamanlarda ateşi burada yakmıyorum, burada yakıyorum çünkü burası sıcaktır.
Evet. Böyle 1, 2, 3, 4, 8 tane babanın üstüne oturtturdun değil mi abi burayı?
O balkon.
Ha, balkondan bahsediyorum zaten.
O balkon.
Sadece 8 tane bir baba var, ufak baba.
Evet.
5 5 onlar var.
Buraya bir gün olur ya, insanoğlu can taşıyor. İnanmayacaksınız, öyle bir şey yapmışım ki ambulans helikopter kalktığı zaman evin üzerine oturacak. O şekilde yapmışım. Bak gelin içeride görün.
Şimdi diğer bir özelliği bu evin. Hem dışarıda hem içeride taş sedir yapmışım. Temel sağlam dursun diye.
Evet.
Bak aynısı dışarıda da var. Bütün duvarlarda. Babanın biri buranın içindedir. Bir. İkinci baba buradadır. Üçüncü baba buradadır. Dördüncüsü de buradadır. Dört tane babanın üzerine bu ağaçları atmışım. 30'luk 20'lik çivilerle monta etmişim. 16 tane ağaç atmışım böyle.
Ha, bu şekilde. 16.
Bu şekilde 16 tane.
Ne bunlar? Ne ağacı?
Kavak ağacı.
Nereden getirdin bunları abi? Nereden buldun?
Kurumuş, yıldırım çarpmış. Bahçede de var. Şimdi görürsün daha hala var. Yani şu anda duvar yıkılır, bunlar yıkılmaz.
Evet.
Bak evin arkası, bak bu kaya.
Ha, şuradan belli zaten abi.
Bu kaya.
Şu çıkıntıdan belli. Şurası kaya.
Yani düz yerlere biz ev yapmayacağız.
Şey. Evet.
Tarihi araştırırsanız ovalarda hiç şehirleşme olmamış. Hep bayırlarda yapılmış ve benim babam da taş duvar ustasıydı. Kesinlikle ev yaptığınız zaman evin ön tarafı güneye bakacak, arkası kuzeye bakacak.
Yıllar önce de böyle düşünmüşler, böyle yapmışlar.
Evet. Zaten bakarsan genellikle hep bu şekilde, çünkü depremin birinci vuruşu doğudan başlar, ikinci vuruşu batıdan gelir, üçüncü vuruşu böyle gider gelir. Yani güney kuzey gitmez, böyle gidip gelir. Diyeceksin ki bu yaptığın sıva ne kadar ömürlü olur, ne kadar sürer. Şu sıva aynı toprak, saman 42 senesinde yapılmış bu sıva. 1942'de şu yapılmış, şu sıva yapılmış. Oraya ilaveten yapılan bir göz. Orası misafir için, burası da normal çobanın ailesinin kalması için burayı sonradan düzenlemişler. Bu sıva 1942'de yapılmış. Bak hemen senin arkanda da var. Şu duvar da milattan önce 300 yıllara gidiyor. Zaten dikkat edersen Selçuklu döneminde yapılan duvar iç kısımda yapılmış. Dışarıdaki Roma duvarıdır. İçerideki Selçuklu duvarıdır. O da antik Yunan, bak görüyor musun? Tonlarca ağırlığında bir duvar.
Hani klasik bir felsefe vardır ya. Şu pencereye bakar mısınız? Huzura, mutluluğa açılıyor falan diye. Yani başka bir şey gelmiyor aklıma. <laughs> Yani bakın şuraya. Işık çarpabilir tabii ama bakın. Manzaranın neresi olduğu önemli değil ama şu an Konya'ya bakıyorsunuz. Bir de şu yıllar önce düşünülen fikre bakın, şu kalınlığa bakın. Ya parası olan her şeyi yapar arkadaşlar. Paralı olanını da gösteriyorum size. Parasız olanı da gösteriyorum. Parayla, imkanla her şey çok kolay yani. İki tane hata yaparsın. Üçüncüde zaten tamir edersin. Onu harcayacak paran vardır. Yani. Bununla ilgili bir konu yok zaten yani. Önemli olan imkansızlıklarla ortaya bir şey çıkarmak. Böyle değil mi yani? Mesele olan bu zaten yani. Bunu nasıl yaptığın. Onu da göstermeye çalışıyorum. Burada böyle bir durum var diye bu video var. Önemli olan imkansızlıklarla, elindeki imkanlarla neler yapabiliyorsun onu göstermek. Çok vicdanlı biri de, çok duygusal biri. <laughs> Bir tane bir mesaj attı sadece. Mesajın üzerine çıktım geldim buraya ve çok sıkı bir trafiğime rağmen.
Eyvallah.
İkinci videoyu kaçırmayın. İkinci videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.